Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bölme işleminin sonucunu tahmin etmeye çalışacağız. Karşımızda 3 tane örnek var. Bu 3 örneğe göre ne yapacağız? Bölme işleminin sonucunu tahmin edeceğiz. Şimdi 209'u 11'e böleceğiz. İlk önce şu şekilde bir düşünce sistemi kurmamız gerekiyor. Hemen kuralım. Diyeceğiz ki bu sayıya 210 değil mi? 210'u kime böleceğiz? 210'u bölmemiz gereken sayı kaç? 210'u bölmemiz gereken sayı 10 olacak. 11'i de 10 olarak bölmüş olalım. Bu da olmaz. Evet, 210'u 10'a böleceğiz. Şöyle yuvarlıyorum. Kafamdaki en rahat soruya gideceğim. 210'u bölelim bakalım 10'a. 210'u 10'a böldüğümüzde bunu zaten biraz önce yapmıştık zihinden 21 olanı bulduk. Peki bunun içerisinde gerçek sonucumuz kaç verecek bize? 209'u ben kime böleceğim? 11'e böleceğim. Acaba gerçekten de 21'i bulacak mıyım? 220'de 11 bir defa. 11 çarpı 1, 1 çıkardım 9. 9 bölünmüyor. Bu 9'u olduğu gibi indirdim. 99'da 11 9 defa 9 kere 9 9 kere 11 99'dan ne yaptık? Bulduk. Şimdi buradaki 19 sayım ne benim? Buradaki 19 sayım gerçek. Gerçek sonuç. Bu da benim tahmini sonucum. 754 sayısına bakalım. 784 sayısına. 784'ü ne yapabilirim ben? 790 yaparım. Değil mi? 790 yaparım ya da düz hesap yaparım. Şöyle yaparım. Bu 784'ü 800 gibi düşünüp bu 98'i de 100 olarak düşünebilirim. Bununla bunu, bununla bunu sadeleştirirsek tahmini sonucumuz 8 çıkar. Sonra tahmini sonucumuz 8 çıktıktan sonra gerçek sonucumuz kaç çıkar? Bakalım. 784'ü 98'e bölelim. 6 defa diyebiliriz değil mi? 6 defa. 6 kere 8 48. 48'in 8'i.
6 kere 54, hatta biraz şöyle 7 defa olur değil mi? 100 düşünsen 7 defa olur. 7 kere 8 56. 56'nın 6'sı elde var 5. 7 kere 8, pardon 7 kere 9 63. 5 daha 68. Peki 100 daha koysak 800. Yani tam 8 defa oluyor değil mi? 8 defa. 8 kere 8 64. 64'ün 4'ü değil mi? Elde var 6. 7 kere 8 72. 4, 6 daha 78. Bakın yuvarladığım tahmini sonuçla gerçek sonuç birbirine ne yaptı? Aynı işleme tekabül etti. Gelin bunu yuvarlayalım. Burada ise 575'i 25 sayısına böleceğiz. Önce tahmini olarak sonuca gidiyorum. Burayı ben ne yapabilirim? Ben burayı 550 yazabilirim. Ve burayı da 25 yerine 50'ye yuvarladım. Ne yaptım? Şununla şu gitti. 11 sonucuna vardım. Bunda sıkıntı yok değil mi? Bir bakmak istersek 11'in nereden geldiğini. Bir defa 5 kere 1 5 çıkardım 0 5. 5 de bir defa 5 kere 1 5 çıkardım 0. 11 buldum. Acaba bizim gerçek sonucumuz 11 mi? Ona bakalım. 575'i bölelim 25'e. 57'de 25 2 defa. 2 kere 25 50. Burası 75. Burası 3 defa 75'ten çıkardık 0. Evet, bizim oluşturduğumuz tahmini değer burası çıktı. Tamam. Diğer kısım burası çıktı. Ya da şöyle de yapabilirdik. Bunu bir tık uzatıyorum. 580'e yuvarlayabilirdim. Bunu da 20 olarak yapardık. 20'ye düşürürdük. Şunu da şunu sadeleştirdik. 29 defa olurdu. 58 defardı. Ya tahmini 29 ya da 11 olarak bulabilirdik. Evet. Bölme işleminin sonucunu tahmin ettik. Bu da bu şekilde oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın.